1, 2, 3 kat oldu. Bu bölgeden kırılması imkansız. Su terazisinde olmadığından oluyor genelde bunlar. Ya da et kalınlığı zayıf olduğundan oluyor depoların. Depoları alırken depoların kilolarına, et kalınlığına dikkat edin arkadaşlar. Bitirdik abi. İşi size teslim ediyoruz. Güle güle kullanın. Sizin de görüşlerinizi alabilirsek.
Selim Usta eline koluna sağlık. Sağ olsun Pendik'ten Tekirdağ Marmaris Yeni Çiftliğe kadar geldi. Ben Selim Usta'yı YouTube'dan buldum açıkçası. Çünkü orada gerçekten nasıl bir malzeme kullanıyor, işini nasıl yapıyor oradan izledim. Sözüne de güvendim. Sağ olsun geldi. Bir şüphem de yok bir sıkıntı olacağından. Başka yerden olursa yine çağıracağım. Ama buradan bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sağ ol ustam. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin.